Çek şunu çek.
Abi ne yapıyorsunuz?
Lan!
Bas bas. Hadi. Arkadalar.
Kafalarına sıkın lan!
Açığa çıkmayın. Kendinizi göstermeyin. Siper alın. Her yöndeler. Her yöndeler. Hüsnü nedir durum?
İyi değil Rıza baba. İyi değil. Mesut isabet alabilir. Çıkmamız lazım buradan.
Abi nabız düzensiz. Hastaneye yetiştirmemiz lazım. Böyle olmaz. Bir şey yapamaz mısınız?
Allah kahretsin.
Ambulansı terk etmeyin. Tekrar ediyorum. Ambulansı terk etmeyin.
Oğlum yelekli lan bunlar. Boşa mermi harcamayın. Kafaya, kafaya nişan alın. Yoldan çıksak şuradan geçip atlatabiliriz belki.
Olmaz. Zor tutuyorum Mesut abi.
Oradasın değil mi Devrem? Yaşıyorsun. Ama kötüsün belli. Yoksa kaçırmazdın sen bu şenliği. Sen gelemiyorsun madem. Bak ben sana geldim.
Hepiniz arkada. Ben burada tek başıma.
Senin çocuklar sıkıymış Devrem. İyiler yani. Senden iyi olmasın.
Bas bas.
Koş hadi koş koş koş.
Hemen gitmemiz lazım. Nabız çok düşük.
Hadi hadi çabuk.
Hadi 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 çabuk çabuk çabuk.
Siz burada kalın. Hadi çabuk hadi.